Bak tarım bugün çökmüştür. Karnımızı doyurmadan biz hiçbir iş yapamayız. Tamam bir gün yemedin, 2 gün yemedin, 3 gün yemedin. Ya 10 günde mi yemeyeceksin? Onun için yiyeceğiz, içeceğiz, karnımızı doyuracağız. O bakımdan tarımı ayağa kaldırmaya mecburuz. Bir defa tarım mamullerini vatandaşın ilk 3 sene bedavaya mal etmesi lazım. Yani vatandaş kalkınacak. Artı çiftçiyi sigortalı yapmamız lazım. Yetiştirdiği ürünleri sigortalı yapmamız lazım. Yetiştirdiği ürünlere kolaylıkla pazar bulmamız lazım. Hocam bu devletin vazifesi, evet devletin vazifesidir. Devlet sağda solda yalan konuşmakla ömrünü geçirmeyecek. Vatandaş ne yetişiyor? Pamuk yetiştiriyor. Zeytin yetiştiriyor, elma yetiştiriyor, üzüm yetiştiriyor, tütün yetiştiriyor. Neyse. Eline defterini alacak, bir de internete girecek, dünyada hangi devletin buna ihtiyacı var? Hayvancılığa ağırlık verecek. Mesela ben tavukçulukta dünyada birçok devleti bakarım, Türkiye sadece tavukçulukta ihya ederim, zengin yaparım. Ama bu çalışan insan için. Yani tarım ayağa kalktı, hayvancılık ayağa kalktı. Ne diyorsun sen ya? Ben inanıyorum ki Türk milletinin işinden başını kaşıyacak vakti olmayacak. O zaman işçisi, memuru, emeklisi.